Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı kolay iki şiş örgü modeli anlatacağım. Modelim üç ve katları artı iki ilmekten oluşuyor. Dilerseniz yapılışına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. Modelimin ön yüzünde ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden alacağım. Şöyle örmeden alırken ipi üzerine atıyorum. Yani bir tane artırma yapıyorum. İp üzerine attım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimin ikisini de ters örerek kesiyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden alırken ilmeği üzerine atıyorum. İki ilmeğimin ikisini de tersinden kesiyorum. İlmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle ipi de üzerine atıyorum. Artırmış oluyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de ters örerek kesme işlemi yapıyorum. Burada artırıyorum, burada kesiyorum. Örmeden alıyorum. İki ilmeğimin ikisini de tersinden kesiyorum. Örmeden alıyorum. İki ilmeğimin ikisini de tersinden keserek tek ilmek yapıyorum. Örmeden aldım. İki ilmeğimin ikisini de tersinden kestim ve kenar ilmeğimi de örerek sırayı tamamladım. Modelimin ikinci sırası tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Artırdığım ilmek, bunu da ters örüyorum. İki tane ters, bir tane artırdığım ilmek üç. İki ilmek ters, artırdığım ilmek üç. Burada dikkat etmeniz gereken iki tane tersten sonra bir artırma örmemiz gerekiyor. Bu şekilde model daha düzgün duruyor arkadaşlar. iki ilmek ters, artırdığım ilmeği örüyorum. Tekrar iki ilmek ters, artırdığım ilmeği örüyorum.
Sıra sonunda da bir tane şöyle ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin birinci sırası, birinci modelimizi kurduk. İkinci modelimizi de kaydırarak kuracağız. Buna dikkat edin. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada hemen ip atlatmıştık. Şimdi önce ikisini bir kesiyorum. Sonra sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İp üzerinden geçiriyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini ters örüyorum. Örmeden alıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi kesiyorum. Örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Örmeden alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Örmeden alıyorum. Üzerine ip atlatıyorum. Sırasına gelen ilmeğimin ikisini bir kesiyorum. Örmeden alıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimin son sırasındayım. Hemen artırdım ilmeği, ters ördüm. Sonra iki ters. Buna dikkat edin, bakın iki ters doladığım ilmek. iki ters doladığım ilmek. iki ters doladığım ilmek. Bu şekilde dört sırada bir tekrar eden modelimizi tamamlamış oluyoruz. Dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Sıradaki ilmeğimi bakın baştan ilk baştaki nasıl yaptıysak onu yapıyorum. Örmeden alıyorum. İkisini bir tersinden kesiyorum. Örmeden alıyorum. İkisini bir tersinden kesiyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi ikisini bir kesiyorum. Örmeden alıyorum. İkisini bir kesiyorum. Örmeden aldım. İkisini bir kestim. Örmeden aldım.
İkisini bir kestim ve kenar ilmeğimiz. Modelimin tersindeyim. İlmeklerimizi ters örgü örüyoruz. Diğer modelimizi kaydırarak kuracağız. Şimdi hemen başında ikisini bir kesiyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İkisini bir kesiyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İkisini bir kestim. Örmeden aldım. İkisini bir kestim. Örmeden aldım. İkisini bir kestim. Örmeden aldım. İkisini bir kestim. Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi örerek tamamladım. Modelimin tersinde başta artırdığımı ördüm. Sonra iki ters, bir artırdım. İki ters, artırdım. Bu şekilde sırayı tamamlayalım.
Modelimi iki kez anlattım. Ben şöyle modelimi yelek üzerinde ördüm. Bunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yelek üzerinde duran hali bu şekilde. İstediğiniz renkte, istediğiniz yelek modelinde bu modeli kullanabilirsiniz. Ben yakadan başlamalı yelekte tercih ettim. Bu yeleğimin anlatım videosu da kanalımda var arkadaşlar. Kanalımdan bakabilirsiniz. İsterseniz de yorum kısmına da sabitlerim yeleğimin videosunu. Buradan da inceleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor yeleklerde arkadaşlar bu model. Gerçekten çok yakışıyor. Çalışabilirsiniz. İster erkek, erkek bebek örgülerinde, ister kız bebek örgülerinde çok yakışan bir model. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Farklı örgü videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.